Önce bir Süper Lig şampiyonluk oranlarını öncelikli olarak.
Hayda.
on yedi numarası Süper Lig şampiyonluk oranları. Galatasaray bir yirmi üç, Fenerbahçe üç sıfır beş, Trabzonspor sekiz elli, Beşiktaş seksen.
Oo.
Mantıklı.
Beşiktaş bitti ya.
Ama bir Aralık'ta bir Aralık günü yani Fenerbahçe Galatasaray maçı oynandıktan sonra
Yabancı hakemli Kadıköy maçı hocam.
bir altmış beşe bir altmış beş verebilir Galatasaray Fenerbahçe'ye.
Oo.
Abartma hocam.
Trabzon'a da getirebilir eğer Trabzon'da o da yanaşacak. Şu an için normal.
Sinan abi mantıklı mı şampiyonluk oranları sizce?
Şu an itibariyle
bir yirmi üç, üç sıfır beş, sekiz buçuk Beşiktaş'a bak seksen.
Beşiktaş bitmiş.
Değil mi?
Beşiktaş bitti.
Aynen.
seksen yine iyi vermiş yani. Beşiktaş şampiyonluk iddiası yok.
Ne olacak ya? sekiz yüz mü versin baba seksen?
Yazık abicim yani. Yani vermez buradan hani hayır bir şey söyleyeceğim sana.
seksen.
Normal olarak sıralamaya koymazsın.
Tabii.
Bitmiş on iki puan yani dalga mı geçiyoruz yani? Yani bir tane takım değil, üç tane takımı geçeceksin.
Bitmiş.
Ya Trabzon'u geçeceksin, Fenerbahçe'ye geçeceksin.
Tabii.
Galatasaray'da arka arkaya kazanacak.
Bitmiş durumda.
Nereye abi sen nereye yapıyorsun ya? Öyle şey olur mu ya?
Tabii üstünde üç takım varsa tabii.
Yazık günah. Üstünde üç tane takım var yani.
Üçte değil. Bu üçte değil.
sekseni falan önemli değil ki, sekseni sekiz yüzü falan.
Evet.
Şampiyonluk.
Beşiktaş dördüncü değil ki ligde. Yanlış mı biliyorum ben?
Yani
altı mı yedi mi ne?
Tabii daha ondan fazla başka takımlar da var Beşiktaş'ın önünde.
şampiyonluk, şampiyonluk tabii şampiyonluk. Yani senin şampiyonluk iddian yok yani. Senin normalde büyük kulüp, hani büyük takım, büyük camia olduğun için bu oranları sana vermişler.
Tabii. Aynen öyle.
Tabii.
Tabii aynen aynen.
Yoksa hiç alakası yok yani.
Samsun niye yazılmamış buraya?
Tabii Samsun'da yazılabilir teknik olarak.
Yazık günah ya. Beşiktaş her sene Kasım'da, yıllardır Kasım'da avlu atıyor Beşiktaş ya.
Bu sene Ekim'de attı hatta ya.
Yazık günah ya.
Evet ama Serdal Adalı sözünü tuttu.
Yazık günah.
Başkan adaylığında öyle demişti. Artık Kasım'da havlu atan Beşiktaş görmeyeceksiniz demişti.
Ekim'de avlattı. Ekim'de avlattı.
Ekim'de attı, Kasım'da atmadı.
Bak iki bin yirmi bir
Sözünü tuttu. Değil mi hocam?
Kasım'da attı, dün attı.
şampiyonluğu bile
Yok hocam dün olur mu
Abi
anılmıyor artık, tesadüf gibi
ya?
Erte, bak Rasim'cim, Beşiktaş
algılanıyor. Ha, söyle Sinan abi.
Sözünü tuttu bence.
camiasında, Beşiktaş camiasında eğer birbirleriyle samimi bir ortam oluşmazsa, birbirlerine destek olmazsa, eski başkanların hepsi, dışarıdaki kalanların hepsi farklı.
Ekim'de attı. Dedi Kasım'da atmayacağız.
Yani çok ağır konuşmak istemiyorum.
Hasan Arat kulüpten ihraç edildi ya. Ha, konuş konuş.
Ağır konuşmak istemiyorum ama herkesin bir grubu var.
Konuş Sinan abi.
Herkesin bir taraftar grubu var.
Cemaatleşme var değil mi?
Yani bölümde artık. Yazık günah. Hani bir başkanın arkasında toplanan da o. Hayır başarısız olsun biz gelelim.
Aynen. Herkes, herkes öyle düşünüyor.
O başarısız olsun. Bak bugün seçimi kazanan, kay- bugünkü başkan mevcut değil mi? Bu kaybediyor değil mi Ertem?
Evet.
Bu kaybettikten sonra gitti. Başka başkan geldi. Bu, bu, bu şimdiki başkan, tenzih ediyorum, ismen söylemiyorum. Onun grubu tekrar bu muhalefet
X,
Tekrar bir yere
yapıyor.
Y, Z evet.
geliyor.
Herkes devamlı, herkes devamlı muhalefet. Böyle dönerli, dönerli.
Tabii.
üç beş tane başkan, eski başkanlar arkasında.
Tam bir fetret devri.
Olmaz.
Tam Fetret devri.
Bugün sana,
Bravo.
Tam fetret.
bugün sana, yarın ona.
Mükemmel bir yorum.
Fetret devri.
Bravo.
Ya bak bugün sana, yarın ona. Bugün diyor ki sen bana zamanında böyle yaptın. Ben de şimdi sana. Öteki kaybediyor, ben. O ona ben. Devamlı dönerli birbirlerine.
Bak Sinan abi şunu söylüyor.
Olan koskoca Beşiktaş camiasının oluyor.
Evet.
Koskoca Beşiktaş'ın büyük camianın taraftarını oluyor.
Çok doğru söylüyorsun.
Adamlar yazık ya. Bugün TikTok'ta, MikTok'ta neler çıkıyor karşıma. Bir tane kilolu bir beyefendi var abi, sakallı.
Üzülüyorsun değil mi?
Bir konuşuyor.
Ya, inanılır gibi değil ya. Yazık abi Beşiktaş taraftarına. Yazık ya. Hakikaten yazık. Her gelen başkan kendi şeyi için, kendi grubunu yaratıyor, kendi koltuğu için bir muhalefet oluşturuyorlar.
Grubunu yaratıyor.
Yazık günah, ne bileyim ya.
Twitter
Sen gittin mi?
Konuş,
trolleri.
Sen gittin mi iki gündür toplantılara
konuşmak bile istemiyorum ya.
Skor
gittin mi sen?
Yani gitmez.
tahminlerini alalım. Skor tahminlerini alalım. Hemen sevgili seyirciler. Bir de e, şöyle skor tahminlerine.
Yalan.
Ajax
Başlayayım mı?
Şampiyonlar Ligi.
Galatasaray.
Başlayayım mı?
Sinan abicim. Evet, Ahmet Hoca ile başlayalım.
Ajax Galatasaray berabere biter.
Skor var.
Evet.
Viktoria Plzen Fenerbahçe berabere biter. Samsun Hamrun en az Samsunspor en az üç farklı alır. üç ve üzeri bir farklı alır.
Abdülkerim abi, Ajax Galatasaray,
bir bir.
Viktoria Plzen Fenerbahçe,
bir bir.
Samsunspor Hamrun
iki sıfır.
iki sıfır.
E, aynı şeyleri söyledik aşağı yukarısı. Apo.
Ben aslında Fenerbahçe kaybeder diyecektim.
Rasim.
Niye?
Allah korusun.
Ters manyel, ters manyel.
Hocam evet hocam ben bu aralar Fenerbahçe kazanamaz dediğim her maçı
Allah korusun.
Sen ters manyel, ters manyel mi?
kazandı. Anladım. Ben Stuttgart'ı yenemeyiz dedim. Stuttgart'ı yendik. Ay, öyle mi devam etsem acaba?
Ajax bir.
Totem bozuldu hocam.
Bilimsel tahminlerimi ifade. Ajax bir, Galatasaray iki. Viktoria Plzen bir, Fenerbahçe üç.
Bu da mı totem?
Samsunspor dört, Hamrun bir.
Bir gol yedik.
Evet.
Bir tane atar duran top falan.
Sinan abicim, Ajax Galatasaray,
Ajax sıfır, Galatasaray iki veya üç.
Doğru inşallah.
Viktoria Plzen Fenerbahçe,
Viktoria Plzen atabilir bir tane. Fenerbahçe savunma bir, Fenerbahçe üç.
Samsunspor Hamrun.
iki sıfır Samsunspor kazanır.
Ben Ajax Galatasaray,
Bir dokuz puan daha diyorsun he?
Ajax Galatasaray, Galatasaray iki bir ya da üç bir kazanır diyorum.
Haydi inşallah.
Viktoria Plzen Fenerbahçe, Fenerbahçe dört bir kazanacak.
Do
Görürsünüz. Bak skor veriyorum dört bir.
Ben de dört bir dedim. üç bir dedim ben pardon.
Siz ikinizden biraz totem havası koktu bence.
dört bir kazanacak. Ben hiç totem yapmam. Ben ben totem yapmam. Ben Fenerbahçe'ye çok inanıyorum.
Ertem gördüğünü söyler.
Fenerbahçe'ye de Galatasaray'da.
Samsun
Fenerbahçe dört bir kazanacak. Bak bu lafımı unutmayın.
İş ağzın bal yesin.
Samsunspor'da dört sıfır kazanır. Öyle frikik mirikik olmaz.
İnşallah.
dört sıfır beş sıfır kazanır Samsunspor.
Ağzın bal yesin.
Hafta sonu
Oo.
Rasim, Trabzonspor, Alanyaspor,
Trabzonspor alır.
Antalyaspor, Beşiktaş,
Beraberlik.
Kocaelispor, Galatasaray,
Galatasaray alır.
Fenerbahçe, Kayserispor.
Fenerbahçe alır.
Sinan abicim, Trabzonspor, Alanyaspor,
Trabzonspor kazanır.
Antalyaspor, Beşiktaş.
Beşiktaş kazanır.
Antalya bugün Eyüpspor'u yendi İstanbul'da.
Evet.
Antalya küçümsemeyin.
Kocaelispor, Galatasaray,
Galatasaray kazanır.
Fenerbahçe, Kayserispor.
Fenerbahçe kazanır.
Ahmet Hocam, Trabzonspor, Alanyaspor,
Trabzon kazanır.
Antalyaspor, Beşiktaş, Kocaeli Galatasaray,
Berabere biter. Kocaeli yenilmez.
Yo.
<laughs> Buna ne oluyor arkadaş?
Totem yapıyor ya. Bırak Allah'ını seversen ya.
Oo diye.
Fenerbahçe, Kayseri.
Fenerbahçe kazanır.
Abdülkerim abi, Trabzon, Alanya.
Karadeniz Akdeniz.
Hayır. Tam bir Karadeniz Akdeniz.
Evet. Dört, dört, dört büyükler kazanır diyorum. Dört büyük takım kazanır.
Dörtte dört.
Dört büyük takım kazanır diyorsun.
Dört, dört büyük takım kazanır.
Sen ne diyorsun?
Yalnız içeride yani en tehlikeli maç bence çok formda olmasına rağmen Trabzon Alanya. Çünkü Alanya çok
Tabii.
Bravo.
Güçlü maç, güçlü maç.
çok ters takım. Bak bu Alanya takımı çok ters takım ve çok rahatlar.
Bravo, bravo, bravo. Ters takım aynen.
Ne şeyleri var düşme, ne seyirci baskıları.
Aynen, aynen.
Çıkıyorlar hocam, her yerde aynı toplarını oynuyorlar.
Teknik direktörleri müthiş. Vitor Pereira Sporting Lisbon'dan kovuldu ama boşuna da getirmemişler Sporting Lisbon'un başına.
Evet. Aynen öyle. Ama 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 şu var.
Ruben Amorim'den sonra.
Trabzon Trabzonspor şehir olarak çok havaya girdi. İki hafta önce Trabzon'da tribünler neredeyse bomboştu.
Havaya girdi. Aynen.
Bakın Trabzon hele Galatasaray maçındaki o performansından sonra ben Trabzon seyircisinin bu maçta full yapacağını, dolayısıyla o coşkuyla Trabzon'un kazanacağını söylüyorum.
Tabii. Karagümrük'le Eyüp adım adım küme düşmeye doğru gidiyor Ertem.
Ama iç, yani içlerindeki en
Allah korusun.
Karagümrük ve Eyüp.
İkisi de, ikisini de çok seviyorum.
tehlikeli maç Trabzon'un maçı gibi duruyor.
Ben de
Trabzon'un dikkat etmesi lazım.
İstanbul takımları.
en ben de burada yorum yapamayacağım maç Trabzonspor Alanyaspor maçı. Katılıyorum Abdülkerim abiye.
Trabzon'un dikkat etmesi lazım.
Maçın favorisi Trabzonspor ama iddia diliyle konuşayım. bir sıfır çifte şans diyeyim. Yani Trabzon Alanya maçı.
Burada bana göre burada en en tehlikeli maç Kocaeli Galatasaray maçı.
Ertem Antalya Beşiktaş maçında da yorum yap. Yapma Allah severse ya.
Görürsünüz.
Ben size söyleyeyim.
O maç beşte.
En han, en şey maç Antalya Beşiktaş maçı.
beşte.
Sürpriz.
Antalyaspor Beşiktaş maçı, üzülerek söylüyorum.
Sen söyle hakikaten, sen sonuçları söyle.
Beşiktaşlar Antalyaspor kazanacak.
Oo, ben beraberlik dedim.
Evet.
Ertem beni de açtı.
Kocaeli Spor Galatasaray
Galatasaray alır Ertem.
berabere biter.
Oo.
Oo, Ahmet Çakar'la ikisi
Kocaeli Spor Galatasaray berabere bitecek.
Ertem neler söylüyor
aynısı.
Fenerbahçe Kayseri, Fenerbahçe handikaplı kazanır.
ya?
Kocaeli Galatasaray.
Fenerbahçe handikaplı kazanır.
<laughs> Neler söylüyorlar orada abi.
Kocaeli Spor kaybetmez. Antalyaspor Beşiktaş'ı yener. Trabzonspor'un bence en az Galatasaray kadar zorlanacağı bir maç.
Fakat senin dediklerin çıkar da
Hayda.
Abi
Koca veya benim ya Kocaeli puan alır ise lig Kasım'da dokuz Kasım'da yeniden başlar.
Sen ne diyorsun ya?
Evet.
Kocaeli puan alırsa
abi Kocaeli'nin defansının
Aynen öyle.
devrim olur, devrim. Devrim olur ligde.
Niye almasın?
Kocaeli'nin defansı dayanamaz hocam. Ben
Dayanamaz hocam, dayanamaz.
Kocaeli maçı on yedide.
defansını falan çok problemli buluyorum çünkü Kocaelispor'un
Bravo, bravo Sinan.
Kocaeli maçı on
defansı.